Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma Hacerin Ev Hayatı'na hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler deyiz elhamdülillah. Bir öğle yemeğinin arkasından mutfağımı görün. Batık bir şekilde. Şimdi bulaşıklarımı toplayacağım. Bulaşıklarımı toplayıp makineye bulaşıkları attıktan sonra ne yapacağım? Arkadaşlar bugün biraz dikiş yapacağım. Allah kısmet ederse şunu biraz mutfak bezlerim var. Mutfak bezlerimi dikeceğim. Hemen bu işleri halletmem lazım. Ben bunu hızlandırma yapmayacağım. Öbürlerini hızlandırma yapmıştım. Ama bunu yapmayacağım. Bunları yapayım.
Bugün dikiş makinemi koyuyorum arkadaşlar. İpliğim de kırıldı. Halledeceğim onu ben yine. Hemen. Ne bu? Bu terlediğim bez mi? Değil. Bu normal. Burada terlediğim bezim var. Ben daha önce kesmiştim. Bu şekilde bunun üstüne değişik bir kumaş koyacağım. İki renk yapacağım onlar çünkü. Bunu da bu şekilde runner dikeceğim. Kestim. Kendim kesiyorum bunları. Gördüğünüz gibi. Şunu şöyle alayım bir.
Bu şekilde kestim. Kendim. Kenarına ne geçecek derseniz, bakın bunların kenarına hiç, bu kadife olduğu için dikiş atmayacağım. Direktmen bu lastikleri geçeceğim ben. Pomponları böyle dikeceğim. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi göreceğiz. Bugün hava da yağmurlu. Çok güzel arkadaşlar. Yağmur uyku havası zaten. Belirli başlı biraz da soğuk olunca çok da güzel oluyor. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Tekrar Allah'a emanet olun.